Bayern Münih Avrupa'da sezonun en önemli turnuvalarından biri olarak kabul edilen turnuva bu maçla birlikte başlıyor. Stadyumda maça ilgi büyük. Büyük an geldi çattı. Artık her şey hazır.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Bir kafa.
Gol mü?
Olmadı, sonuç çıkmadı. Pedro. Davies. De Ligt. Güzel hareketler. Döndü geriye. Şut çıkardı. Maçın ilk şutu bu. Musiala. Riske girmedi, topu uzaklaştırdı. Sacha Boey. Top yine dışarıda ve bir kez daha taç kullanılacak. Şimdi Gnabry. Topu aldı. Şut için şans. Topu uzaklaştırdı. Şimdi Gnabry. Uzak mesafeden sert bir şut. Az farkla kaçıyor gol.
Yazık oldu. Gole çok yaklaşmışlardı.
Bu tarz pozisyonları değerlendirmek gerekiyor.
Daha iyi aktarabilirdi pası. Fırsatı kaçırdı.
Evet.
Immobile pozisyonu kovaladı. Şutunu çekti. Öne gitti, gol! Gol oldu, gol geldi. Gol geliyor. Bundesliga'nın kralı Bayern Münih golü buluyor değerli izleyiciler. Alman devi Bayern Münih golü buluyor. Lazio bakalım yediği bu golün şaşkınlığını üzerinden nasıl atacak, bekleyip göreceğiz. Musiala, karar faul. Kingsley Coman. Davies ve Pedro. Davies ikili mücadelede faul yapıyor o noktada ve karar serbest vuruş. Hakemden son bir uyarı geldi. Bu dakikadan sonra daha dikkatli olması gerekiyor. Kingsley Coman. Kanatları kullanmak etkili olabilir. Güzel sürüyor topu. Önde basıp rakibin top yapmasına izin vermiyorlar. Sürüyor topu, güzel ilerliyor. Pedro. İçeride top bekleyen isimler var. Upamecano topu kimse alamadı ayağından. Ve Pedro. Gol gelecek mi? Güzel hareketler. Kale önüne doğru fakat top dışarıda, korner. Ve bir korner daha.
Luis Alberto kısa oynadı. Savunmadan yerinde müdahale. Gnabry bu dakikalarda savunma yapıyorlar, riske girmiyorlar. Şimdi çok süratli tehlikeli atak. Şans arıyorlar. Kingsley Coman. Gnabry. Ve gol! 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 Top filelerle buluşuyor. Gol geliyor değerli futbol severler. Tribünlerde sevinç var. Gol anını yaşıyoruz şimdi. Bu gol gerçekten rahatlatan da bir gol oldu.
Evet.
Bu golle birlikte fark iki oldu.
Evet.
Hocam ne diyorsunuz?
Maçı kopardılar diyebiliriz.
Hiç kuşkusuz rakip artık çıkmaza girdi değerli izleyiciler. Risk alacak artık rakip. Yaptığı bu vuruş karşısında kalecinin çok da yapacağı bir şey yoktu desek yanlış olmaz değil mi hocam?
Kesinlikle öyle. Çok zor bir toptu. Güzel bir gol.
Bayern Münih iki farklı üstünlük yakaladı. Oldukça rahatladı. Kimmich çaldı topu. Ve bir kontra atak şansı şimdi.
Hızlı çoğalabilirlerse tehlikeli olabilir.
Topla hareket halinde şut gelir mi? Milinkovic-Savic tehlikeye mal vermeden topu uzaklaştırıyor. Şut gelir mi? Bir şut! Kaleci kurtardı. Kaleci izin vermiyor. Takibi sür, şut şansı. Hızlıca bir vuruş çıkardı ancak istediği gibi olmadı. Kimmich. Goretzka. Gnabry. Gol imkanı.
Gol olur.
Şut şansı. Kaleci iyi yer tutuyor ve hata yapmıyor. Müthiş yükseldi. Kaleyi bulmuyor şutu.
Etkili bir ataktı.
Etkiliydi hocam.
Musiala ileri uzattı topu. Kingsley Coman. Geriye oynamayı tercih ediyor şimdi. Kaleye doğru. Uzaklaştırdı topu. Zamanında müdahale. Topu istediği gibi aktaramadı o noktada. Radu geçit vermedi orada. Lazzari. Felipe Anderson pas yerini bulur mu? Mücadelenin ilk devresi bitiyor. İkinci yarıda tekrardan birlikteyiz. Hocam ilk yarı için değerli düşünceleriniz neler?
İyi niyetli, organize bir oyun gördük sahada. Ben ikinci devrenin daha da iyi geçeceğini düşünüyorum.
Hocam ben de öyle düşünüyorum. Bakalım izleyip göreceğiz. Bayern Münih ilk yarıyı iki sıfırlık avantajlı bir skorla önde tamamlıyor. Kısa bir aranın ardından tekrar birlikte olacağız. Mücadelede ikinci yarı başladı. Luis Alberto. Luca Pellegrini. Lazio biraz fazla oyaladı topu ayağında orada. Felipe Anderson. Şimdi pasını aktarıyor. Milinkovic-Savic. Pedro. Immobile. Yardımcının uyarısıyla orta hakem pozisyonu offside olarak değerlendiriyor.
Hakem vermeyecek gibiydi de yardımcı orada ısrarla bayrağını sallayınca verdi o da.
Gnabry golü atan isim. Gnabry top kaybı yaptı. Gnabry. Kingsley Coman. Yer tutuyor kaleci ve hata yapmıyor.
Vur oğlum.
Bir kafa. Şut şansı doğabilir. Olmuyor. Kanada doğru bir pas.
Güzel gördü.
Taç atışı kullanılacak. Luis Alberto. Orada bir omuz müdahalesi, ikili mücadeleyi kaybetti, top el değiştirdi. Hata sürdürüyor. İyi oynadı orada. İleri uzattı. Kingsley Coman atak etkili. Müdahale zamanında. Pas sol kanada.
Önünde boş bir alan var. Nasıl değerlendirecek? Lazzari bir pas. Şimdi bir kontra atak fırsatı. Gafil avlanabilir savunma. Oldukça kritik bir müdahale geliyor o noktada.
Çok kritik müdahaleydi.
Çok hocam çok çok kritik. Uzun bir top şimdi. O noktada iyi sürükledi. Luis Alberto kaleye doğru. Kısa oynadı. Kesti pası orada.
İyi müdahale.
Evet. Goretzka. Goretzka. Büyüyor atak sağ kanattan. Goretzka sağdan etkili sürükledi. Orta şansı. Kesti Coman. Kim mi? Bayern Münih bir korner şansı daha kazandı. Top oyun alanını terk ediyor. Doğrudan en geriye. Ve Gnabry. Lazio. Ve Goretzka. Kaleye vurdu. Çok etkili geldiler ama sonuçsuz kaldı pozisyon. Evet hocam.
Daha iyi bitirebilirdi.
Kesinlikle gerçekten çok etkili gelmişlerdi. Şimdi oyuncu değişikliği gerçekleşiyor. Sağ kanada bir pas. Ve Pedro. Sürdürüyor. Zamanında bir müdahale.
Güzel zamanlama.
Sacha Boey öne doğru uzatıyor. Gnabry ileri uzattı pasını. Şimdi tehlikeli olabilir ve bir şut. Gol!
Peş peşe geliyor goller. Durmak bilmiyorlar. Bir gol daha geldi şimdi. Müthiş bir maç oluyor, müthiş. Bu golle birlikte fark gitgide açılıyor. Choupo-Moting. Evet hocam, yine yaptı yapacağını. Birebir de gerçekten müthiş etkili olabilen bir oyuncu. Sen ne diyorsun?
Müthiş bir gol.
Müthiş gol hocam.
Topa çok düzgün vurdu.
Tabii ki bu tip pozisyonlarda soğukkanlılık da çok önemli. Öyle değil mi hocam?
Kesinlikle.
Evet. Heyecan kaldığı yerden sürüyor değerli izleyiciler. Oyuna az önce girmişti, hatırlayacaksınız. Mutluluğu gözlerinden okunuyor. Hocasıyla paylaşıyor mutluluğunu. Gerçekten özel bir an.
Çok özel bir an tabii bu. Güzel, önemli bir gol attı.
Bakalım kalan dakikalar neler getirecek. Peş peşe arka arkaya goller izliyoruz. üç oldu. Pası istediği noktaya ulaştıramadı. Guendouzi. Luca Pellegrini. Guendouzi. Taç. Atağın büyümesini engelliyor. Musiala. İyi düşündü fakat pas istediği gibi gitmedi. Hakemi kandırmaya yönelik bir hareket ve kart çıkıyor.
Hak etti.
Kingsley Coman. Davies. Musiala. Davies. Top yapıştı ayağına adeta. Kingsley Coman. Şut imkanı. Bir vuruş. Son vuruş iyi değil. İyi vuramadı. Ve Pedro. Lazzari. Boşluğu gördü. Atağın yönü değişti şimdi. Zaccagni. Orada yerde kaldı. Düdük çaldı. Tüm gözler hakemde. Kritik bir an. Bakalım karar ne olacak?
Penaltı kararı çıkabilir.
Bayern Münih rakibine fırsat verdi şimdi. Gerçekten hem gereksiz hem de talihsiz bir an.
Kaleci Neuer izin vermedi gole. Zoru başardı. Çok kötü bir penaltı vuruşu. Kaçtı gol. İyi yükseldi. Ve evet, bu arada son düdük çaldı. Maç bitti. Bayern Münih kendisinden beklenilen bir başlangıç yaptı desek yanlış olmaz. Ve üç puan alan taraf oldu.